Arkadaşlar selamlar. Bitcoin ve altcoin'lerin son durum gelişmelerini inceleyeceğim ve grafik analizlerini yapacağım. Bitcoin'de düşen trendimiz hala kırılabilmiş durumda değil. Güzel bir yükseliş geldi. Altcoin'lerde %5'lik %10'luk yükselişlerle karşılaştık. Şu an Bitcoin'in düşüşü yüzünden kısa vade yükseliş trendimizin altını kırması yüzünden altcoin'lerde yavaş yavaş kırmızı yakmaya başlamış. Markete tamamıyla ben yükseliş yönlü bakıyorum. Yani pozitif yönlü bakıyorum arkadaşlar. Ama kısa vadeye baktığımız zaman tam olarak yükseliş yönlü bakmak hata olur. Şu an yükseliş trendinin altına sarkmaya çalışıyor Bitcoin. 15 dakikalık chartı açtığım zaman bu yükseliş trendinin 15 dakikalık chartta altına sarkmış durumda. Eğer 4 saatlik mum kapatırsa bir sonraki yükseliş trendimiz, yani orta vade yükseliş trendimiz 19.743 dolar seviyesine kadar bir düşüş gelebilir. Trendler kırılırsa bir sonraki trende gider veya destek seviyelerine gider arkadaşlar. O yüzden trendin önemini kesinlikle kavramak gerekiyor. Uzun vadede düşen trendde hala olduğumuz için, uzun vadede düşen trendimiz kırılmadığı için markete uzun vadede yükseliş yönü bakmak hata olur. Ama bu düşen trend kırıldığı zaman, düşen trendin üstünde parite günlük mum kapattığı zaman tamamıyla yükseliş yönlü bakabilirsin. Yani bu ayı o zaman konuşabiliriz arkadaşlar. Ama Bitcoin şu an ne kadar güzel yükselmiş olsa da, altcoin'ler güzel yürümüş olsa da düşen trendini kırabilmiş durumda değil. Bu düşen trendin kırılımının artık gelmesi gerekiyor. Markette herkesi gerçekten bıktırdı. Yani insanlar bu düşen trend yüzünden tamamıyla paralarını kaybetti. Burada çok fazla kez temas yaşandı. Düşen trendin oluştuğu tarih 3 Nisan arkadaşlar. Bu şekilde ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas, beşinci temas ve altıncı temas. Tam olarak 6 kez temas etmiş bu düşen trende. Luna Coin krizi de bu düşen trendle çıktı. Enflasyon durumu da bu düşen trendle çıktı arkadaşlar. Hepsi çarptığında çıktı. Yani tam olarak düşen trendi kırmaya gitti. Haber pompaladılar, negatif haber pompaladılar. Sonrasında da düşen trendi kıramadı ve daha da fazla düşmeye başladı. Düşen tepeler ve düşen dipler oluşturdu. Biz de Bitcoin'i 17.500 dolara kadar düşerken izledik. Hiçbir şey yapamadık. O yüzden düşen trendi kesinlikle unutmamak gerekiyor. Bu düşen trend kırılmadığı sürece altcoin'lerde büyük bir yükseliş beklemek hata olur. Buralar uzun vadede mal alınabilecek güzel bölgeler arkadaşlar. 17.500 dolar seviyesinden beri arkadaşlar buralardan altcoin alın, en azından %5'lik %10'luk alımlar yapın. Çünkü bir daha bu seviyelere gelmeyeceğiz diye bahsediyordum dip seviyelerden sürekli. Buradan mal alan adam Bitcoin buraya çıktığında %50 %60 kar oranına ulaştı. Tabii ki bunu alsatçılar yaptı arkadaşlar. Uzun vade yatırım yapan insanlar da şu an kârda ama alsatçılar kadar değil. Şu an uzun vade yatırım yapmak yapılabilecek en mantıklı şey. Çünkü korelasyonlu bir şekilde ilerlediğimiz piyasalar direnç seviyelerini kırdıktan sonra ve DXY'ye düşmeye başladıktan sonra güzel yükselişlerle karşılaşacağız. İşte güzel yükselişlerle karşılaşabilmemiz için de düşen trendin kırılması gerekiyor. Yani bir çizgi arkadaşlar Tamamıyla kaderimizi belirliyor. Bakın bir çizgi bizim için çok önemli. Yükselişi getirmeyen çizgi tam olarak bu. Markette tabii ki bin tane şey söyleyebiliriz. Enflasyon, Luna Coin krizi, çok fazla kez sebep bulabiliriz. Çok fazla şey söyleyebiliriz ama asıl sebep bu arkadaşlar. Düşen trend. Bu kırıldıktan sonra önümüz tamamen bayram diyebilirim. Yani şu an bir de markette hacimsizlik hakim olduğu için, alıcı ve satıcı olmadığı için düşüş dönemlerinde market tabii ki de bu şekilde işler. Hacim olmaz ama borsalar ve market maker hacimsizliği sevmediği için hacim sağlayabilmek için düşen trend artık kırdırtması gerekiyor. En azından küçük bir yükseliş gelmesi gerekiyor. Bitcoin 32.000 dolara kadar yükselmesi gerekiyor ki altcoin'lerde de büyük marjlar olabilsin. En kötü ihtimalde bunu yaşamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu tabii ki en kötü ihtimal, düşüş ihtimali diyebilirim buna. Yükseliş ihtimalinde de 32.000 dolar kırıldıktan sonra aynı bu şekilde bir yükseliş trendine otururuz. Bu şekilde düşüş trendi olduğu gibi bir yükseliş trendi oluşur. Bu yükseliş trendine oturduktan sonra da market aynı burada olduğu gibi büyük yüzdelik dilimlerle yükselmeye başlar. Biz de altcoin'lerde güzel marjlar, güzel paralar kazanırız. Ama düşen trend kırılmadığı sürece hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Düşen trende çarpmaya devam ediyor. Hala kırabilmiş durumda değil. Bitcoin'deki yükselişin gelmesinin sebebi tabii ki orta vadede yükseliş trendimize çarpmasıydı ama Ethereum'da önemli bir durumla karşılaştık arkadaşlar. Ethereum'da önemli bir parite biliyorsunuz. Ethereum direnç seviyesine geldiğinde herkes buradan çok yüklü bir şekilde shortladı. Bunu Telegram'da ve Twitter'da bahsettim. Arkadaşlar Ethereum'da shortunuz varsa dikkat edin. Herkes, tüm dünya buradan Ethereum'u shortladı. %7'lik bir düşüş geldi. Burada işlemi kapatmayanları patlatmak için de yükseliş trendinden şu şekilde yukarı vurdular. Ethereum'da %22.48'lik bir yükseliş geldi. Ethereum'da böyle bir yükseliş geldiyse altcoin'lerde biz %40, %50 yükselmemiz gerekiyordu. Bitcoin bile bu kadar yükselemedi. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, Ethereum'daki piyasa değeri diğer altcoin'lerden çok daha fazla olduğu için Ethereum yüzdelik dilim olarak diğer altcoin'ler kadar yükselemez. Ethereum %5 yükseldiyse altcoin'ler %15, %20 yükselir. Hemen hemen 2-3 katı. O yüzden de Ethereum'un burada yaptığı hareket bizim için çok önemli. Şu an 1282 dolar seviyesinin üstüne atmış durumda. Üstüne 4 saatlik mum kapatmış durumda. Bir sonraki direnç seviyesi Ethereum'un 1703 dolar seviyesi. 1703 dolar seviyesini kırdıktan sonra Ethereum aynı Bitcoin'in olduğu gibi Ethereum'un önünde boş arkadaşlar. Direkt Ethereum'da 3500 dolar seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. 3500 dolar seviyesinde zaten Ethereum'u görürsek altcoin'lerde de çok güzel yükselişler yaşamış oluruz. Çok güzel pumplar yaşamış oluruz. DXY ve Nasdaq durumu şu an bizim için inanılmaz önem taşıyor. 107.98 seviyesine kadar düşmüş bir DXY var karşımızda. Ama hala yükseliş trendini kırabilmiş durumda değil. Pazartesi açılıştan sonra DXY eğer kırarsa arkadaşlar yükseliş trendini, Nasdaq'ta direnç seviyesini kırarsa Bitcoin'de düşen trendimiz yani eğer DXY yükseliş trendinin altına sarkarsa ve bir sonraki yükseliş trendine kadar düşerse biz Bitcoin'de 48.000 dolar seviyesinden gelen düşen trendin kırılımını görebiliriz. Bu düşen trend kırıldıktan sonra zaten dediğim gibi önümüz bayram arkadaşlar. Çok büyük yükselişlerle karşılaşabiliriz. Şu an marketin durumu tabii ki de pozitif. Uzun vadede de pozitif. Bu düşen trend kırılmayacak mı? Elbet eninde sonunda kırılacak. Ama ne zaman kırıldığı bizim için önemli. O yüzden de dip seviyeden altcoin yakalayacaksın ve alım yapacaksın. Eğer alım yapmadıysan, benimle birlikte alım yapmadıysan Bitcoin 17.000 18.000 dolar seviyesindeyken şu an alım yapmak pek de mantıklı değil. Düşen trend 48.000 dolardan gelen düşen trendin kırılımını bekleyip alım yapmak daha da mantıklı arkadaşlar. Çünkü riskinizi korumalısınız. Buradan mal alsan stopu nereye atacaksın? Yani altcoin tarafına baktığımız zaman APE güzel yükseldi. Bu aralar APE takibimde olan bir coin, biliyorsunuz, sürekli bahsediyorum. APE bu aralar inanılmaz hacim sağlıyor markete. Şu şekilde baktığımız zaman, hacim tarafına baktığımız zaman arkadaşlar, APE'de işleme gireceksen mesela burada önemli bir fitil var. Bu fitil direnç seviyesi olarak çalışmış, sonrasında tekrardan bu seviyeye yükselememiş, short yönlü pozisyonlarla karşılaştığı için şu an yükselmeye çalışıyor. Küçük bir yükseliş trendimiz var APE tarafında. Bu yükseliş trendine geldiğinde işleme girebilirsin. Yükseliş trendinde işleme girersin. 6 stoplu işleme girersin. %1, %2 stoplu ama buradan işleme giremezsin. Uzun vade tabii ki de alınabilir ama arkadaşlar yani stop koymak istiyorsan stopun öneminden zaten sürekli bahsediyorum. Stop koymak istiyorsan buradan işleme girmek pek de mantıklı değil. Hey hocam nereden işleme girelim? Şu şekilde düşünmek gerekiyor. Burada önemli bir direnç seviyemiz var. 5 dolar 61 sent seviyesi. APE 5 dolar 61 sent seviyesinin üstüne atınca sen buraya reteste geldiğinde gireceksin işleme. Paritenin yukarı vurmasını bekleyeceksin. Girdin 5 dolar 60 sent seviyesinden işleme. %2, %3 stopunu koydun şu şekilde. Yani edeceğin zarar %2, %3. O yüzden çok büyük bir zarar etmeyeceğin için sen buradan zaten basit bir şekilde işleme girebilirsin. Alarmını atarak veya başka bir şekilde zaten canlı yayınlarda ve videolarda sürekli bahsediyorum arkadaşlar. Hangi altcoin'ler yükselebilir, hangi altcoin'ler büyük yükselişler yaşayabilir. 20 tane coin verdiysem 18 tanesi de yükseldi. En az yükselen coin %70 yükseldi. Bir de bu düşüş döneminde oldu. Yükseliş döneminde yapacağımız marjları siz düşünün arkadaşlar. Yani para kazanacağız. Para kazanmak çok kolay markette. Ama <laughs> markette şu an para yok. Kazanabileceğimiz bir para yok arkadaşlar. Yani şu an marketin iliğini kurutmuşlar diyebilirim tam olarak. O yüzden de birazcık markete para akması gerekiyor. Herkes tatilde, insanlar bir tatilden gelsin. Zaten dediğim gibi güzel paralar kazanacağız. Sadece markete hacim sağlanması gerekiyor. Hacim girmesi gerekiyor ve Bitcoin'deki düşen trendin, yani 48.000 dolardan gelen düşen trendin kırılması gerekiyor. Pozitif olmak gerekiyor. Markete yükseliş yönlü bakmak gerekiyor. Zaten 17.500 dolar seviyesine kadar düştük. İnsanlar 5.000 10.000 dolar seviyelerine kadar düşeceğimizi düşünüyor. Arkadaşlar 2020 döneminde 3.000 dolar son seviyeydi. Yani 2020'de bile 100-200 dolara düşmedik.
Şu an 5000 10.000 dolar düşmesini beklemek Bitcoin'in 2020'de 500 dolara 1000 dolara düşmesini beklemekle aynı şeydi. O zaman da insanlar bekliyordu. 3000 dolardan mal alamadılar ve gittiler en tepeden mal aldılar. O yüzden de dibi kaçırmamak gerekiyor. Düşen bıçak tutulmaz tabii ki ama dibi de kaçırmamak gerekiyor. Dibi kaçırdıysan da sorun yok. Markette fırsat bitmez. Düşen trend kırıldığında atlarsın sen de trene. Bir sonraki durağa kadar beklersin. İşlemden çıkmazsın. Her şekilde zaten para kazanırsın. Markette fırsat bitmez arkadaşlar. Kesinlikle fırsatı kaçırdım, keşke alsaydım, almadığım için çok pişmanım gibi şeyler düşünmeyin. Markette fırsat bitmeyeceği için korkacak, panik olacak bir durum yok. Dominans tarafı da şu an yavaş yavaş düşmeye başlamış. Dominansın düşmesi de tabii ki altcoin'leri pozitif etkiliyor ama dominans şu an markette büyük bir önem taşımıyor arkadaşlar. Çünkü markette zaten para olmadığı için dominans düşse de pek de bir şey olmaz aslında baktığımız zaman. Şu an düşmesi gereken tek şey DXY, yani ABD dolar endeksi. Doların değerinin düşmesi gerekiyor ki insanlar paralarını faize atmasın, borsalara yatırsın, daha büyük kazanç oranları sağlayabilmek için insanlar paralarını borsalara yatırsınlar. Altcoin'lerde de büyük düşüşler göremiyoruz çünkü para yok arkadaşlar. Artık kimse satmıyor. Çok yüklü short oranları da göremiyoruz. Alıcı da yok, satıcı da yok. Altcoin'ler zaten dibin dibine geldiği için ATH seviyelerinden %95 düştüğü için yani düşürmüyorlar da, botlar düşürmüyor arkadaşlar. Zaten düşürebileceğimiz kadar düşürdük diye düşünüyor borsa botları da market maker'da. O yüzden altcoin'lerde biz bir düşüşte karşılaşmıyoruz. Şu an yükseliş trendinin altına sarkmış durumdayız. Yükseliş trendinin altına sarktı arkadaşlar. Bakın şu şekilde baktığımız zaman burada bir retest verdi. Retestten sonra düşmeye başladı. Herkes şu an short yönlü pozisyona girmeye başladı. Akşam canlı yayında son durum gelişmelerinden zaten bahsedeceğim. Bitcoin tekrardan yükseliş trendine oturursa 48.000 dolardan gelen düşen trendi deneyebilir. Bu da 21.871 dolar seviyesine tekabül ediyor. Yani 22.000 dolar seviyesi diyebiliriz. Bitcoin 22.000 dolar seviyesinin üstünde günlük mum kapatması gerekiyor. Hacimli bir şekilde günlük mum kapatması gerekiyor ki alıcılar devreye girebilsin ve artık altcoin'lere de yavaş yavaş para akışı sağlansın. Canlı yayın her zaman olduğu gibi 22.30'da olacak arkadaşlar. Akşam önemli olaylarla karşılaşabiliriz. Pazartesi açılışta, borsa açılışlarında saat 16.30'da. Bakalım Nasdaq neler yapacak. Eğer yarın direnç seviyesini kırarsa zaten Bitcoin'de düşen trendini kırmak isteyecektir. Bitcoin düşen trendini kırarsa tamam arkadaşlar, gir pariteye, istediğin pariteye gözünü kapat, seç bir altcoin gir. Zaten Bitcoin düşen trendini kırdığı için yükselir. Her coin yükselir. Ama en çok yükselecek coin'i bulmak önemli olan tabii ki. En çok yükselecek coin'leri bulmak için de Kripto Sefa kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir altcoin sepeti yapacağım. Güzel bir altcoin sepeti yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. 32.000 dolarda güzel kazandık. Güzel yükselişler geldiğinde altcoin'lerde kazandık. Bu sefer daha fazla kazanacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Genel olarak Bitcoin ve altcoin'lerin durumu bu şekilde. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.